Aşkım. Murat. Hadi uyan. Uyan hadi bebeğim. Bak sana kahve yaptım. İç kendine gelirsin. Bana gerçekten böyle mi davranacaksın? Üzülüyorum ben.
Günaydın karıcığım, ne kadar güzel bir sabah değil mi? Böyle mi olalım gerçekten? Hiçbir şey olmamış gibi yani. Bana açıklama yapmanı istiyorum hayat. İlk önce bana açıklama yapacaksın. Kusura bakma ama hayat, artık bana yalan söyleyen insanlara karşı tahammülüm kalmadı. Bu yeni sırlar, bu yeni yalanlar falan. Hiçbirini hayatımda istemiyorum. Anladın mı?
Çağla, gel buraya. Murat Bey geldi mi?
Gelmedi.
Ay, benim tatlışko patronu. Acaba ne kadar sürede toparlanır? Ha? Evet, bu sefer uzun sürer.
Emre Bey burada ama.
O aptalı soran oldu mu? Ben sormadım, sen sordun mu? Yok, o da sormamış.
Ya Tuval Hanım, sizin benimle derdiniz ne? Hayır anlamıyorum, ben size bir şey mi yaptım sürekli beni tersliyorsunuz?
<laughs> Sen ve ben. Baby, sen ve ben çok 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 ayrı kulvardayız. Okey? Söz konusu bile olmaz.
Ha, hayır siz de Cemil Bey'in yanında bana öyle ters davranınca başka bir şey sandım.
Mesela hani? Mesela ne sandın?
Cemil Bey'in bana olan ilgisinden rahatsız olduğunuzu düşündüm.
Bana ne Cemil'den? Al senin olsun. Tepe tepe kullan. It's yours. Benim gibi bir kadın böyle bir adama asla ama asla bakmaz. Never ever.
Böyle bir adam derken?
Merhaba hanımlar.
Cemil Bey, <laughs> buna yakışıklılık. Ay yine bir düğün mü var?
Yok kız ne düğünü. Tost mos bir şey ister misiniz diye soracaktım. Yoksa çocuğa 10 defa ısıttırmayın makineyi şimdi yani, değil mi?
Hangi çocuk?
Sizin haberiniz yok herhalde Tuval Hanım. Kantine bir tane çocuk aldım da çalışması için. Önemli bir şey değil yani. Ben de Avrupa görmüş adamım yani. Öyle boru değil. Tost basacak halimiz yok. Ben Gürcistan'a 3 tane kafe, bistro, bar, restoran işlettim.
Bu dördüncü oldu.
Hepsi bir arada, onu demek istedim.
Ha.
<laughs> Jeton biraz geç düştü değil mi? <laughs> Hepsinde de çok kabiliyetliydim. Gelir düzeyim de iyiydi. Ayrıca şunu da belirtmek isterim. Eğitim seviyem de iyidir. Lise mezunuyum. Açık öğretim, sosyal bilimler birinci dönem tek. Boyum 1.79, kilom 80. En sevdiğim renk kırmızı ve onun bütün tonları.
Stop! Sen ne konuşuyorsun acaba?
Şöyle şeylerden bahsetmek istiyorum Tuval Hanım. Şimdi sizin bu tasarladığınız gelinlik feminin, cüretkar ama bir o kadar da ağır başlı.
Bu mu?
Ve bu. Yani nasıl denir biliyor musunuz? Bağırmak yerine fısıldayan ama yine de çevresindeki insanlara kendini dinletmeyi başarmış hanımefendiler için tasarlanmış bir gelinlik.
Tamam, devam et.
Peki devam edeyim. Evlenmek isteyenlere derin mesajlar veren bir gelinlik. Alttan alta, alttan alta mesajlar veriyor. Yemin ediyorum öyle bir gelinlik ki. Bak ben erkek olmasam ben giyeceğim. Öyle bir gelinlik yani.
Cemil Bey, gerçekten beni çok <laughs> güldürdünüz. Allah da sizi inşallah güldürür. <laughs> Bu gelinlik yani tabii ki harika ama yani daha da özel <laughs> gelinliklerim var tabii ki.
Öyle mi? Görmek isterim.
Bu mu? Böyle mi halledeceğiz konuları? Hı? Böyle mi geçiyoruz yani?
Murat yeter ama. Bir şeyleri düzeltmeye çalışıyorum. Farkında değil misin? Biz bunu geçmedik mi? Biz mutluyduk. Biz çok mutluyduk, hatırlasana. Ben yine öyle olmak istiyorum. Eski günlerdeki gibi. Mutlu olmak.
Mutlu olmak istiyorsun. Ben mutlu olmak istemiyor muyum sence? Emin ol ben senden daha çok mutlu olmak istiyorum hayat. Ama bana hiç güven vermiyorsun ki. Sen sürekli güvenimi sarsıyorsun. Senden ufacık bir açıklama bekledim. Ufacık mantıklı bir açıklama bekledim senden sadece. Ama o da yok. Demek ki hala geçememişiz burayı. Hala geçmemişiz. Bak.
Söyleyemem. Hele sen bu haldeyken asla söyleyemem.